Selam dostlar. Ucuz Çin otomobili dönemi bir ay sonra bitiyor. Otomotiv Sanayi Derneği OSD'nin başkanı ve aynı zamanda Tofaş CEO'su Cengiz Eroldu, Çin'den gelen elektrikli otomobillere ilişkin uygulanan bazı kuralların içten yanmalı araçlar için de uygulanması gerektiğini söylüyordu. Bunu da tabii ki yerli üreticiler adına konuşuyordu. Yerli üreticilerin isteği şimdi oldu. Elektrikli araçlar için uygulanan %40 ek vergi 7 Temmuz'dan itibaren Çin menşeli tüm otomobiller için geçerli hale geliyor. Elektrikli otomobillerdeki uygulama Togg'u korumaya yönelikti. Şimdiki amaçsa Çinli üreticileri Türkiye'de üretim için yatırıma zorlamak. Bu mümkün mü? Muhtemel. Çünkü Türkiye'de bugüne kadar yapılmış olan tüm üretim yatırımları gümrük vergilerinin yüksek olduğu dönemde geldi. Ama Çinli'nin işi belli olmaz. Arkasına bakmadan çekip gidebilir. Bu da binlerce mağduriyet ortaya çıkarır. Fakat şöyle de bir durum var. Çinli üreticiler kendi alanlarında sıkışıp kalırlarsa zarar yazacaklar ki bunun belirtileri de görünüyor. ABD'nin Çin'e karşı tutumu belli. Bu nedenle Çinli üreticiler yıllık 15 milyonluk pazar olan Avrupa'ya, özellikle de 1 milyonluk Türkiye gibi potansiyeli yüksek ülkelere açılmak zorundalar. Öyle ya da böyle olan uygun fiyatlı otomobile ulaşma şansı elinden alınan Türk vatandaşına oluyor. Peki 7 Temmuz'da fiyatlar nasıl olacak? 7 Temmuz itibariyle Çin'den gelecek en ucuz benzinli SUV fiyatı 1 milyon 483 bin 302 liraya çıkacak. Şöyle açayım. Bugün Türkiye'de satılan en ucuz benzinli model SWM G03F'nin fiyatı 1 milyon 59 bin 500 TL. Bunda %10 gümrük, %80 ÖTV, %20 KDV var. 7 Temmuz'da yürürlüğe girecek yönetmelikle ek %40 gümrük vergisi uygulanacak. Yani toplam gümrük vergisi %50 olacak. Buna ÖTV ve KDV de eklenince fiyat 1 milyon 483 bin 302 liraya çıkacak. Distribütör çıplak maliyeti düşürerek fiyatı aşağı çekmek isterse de bu durumda 7000 dolar gümrük vergisi alt sınırı devreye girecek. Böyle de bir alt sınır konulduğu yeni yönetmelikte her türlü ucuz Çin otomobili devri bitecek. Geçmiş olsun.